Sütlü mü? Ya oğlum bak siktirin. <laughs> Kahveni sütlü mü istersin, sütsüz mü? <laughs> Gerçi bunlar öyle konuşmuyordur da kahveni süt koyan mı koymayan mı, sütlü mü istiyorsun? <laughs> Sana zahmet sütlü olsun. Kaynana. <laughs> Hey! Hadi başlıyorum. Hazır mıyız? Evde baya baya oyun oynar gibi şey yapıyorlar lan. Size bak direkt videoyu izlemeden önce bir kaynana profili çizmiştim ya, köylü kaynana. Köylü kaynana işte bak. Sadece ayakları gözüküyor. Full o şey köylü eteği. Anladın mı? O kaynana götü. Niyeyse o kaynanalarda belli bir yaş üstü kaynanada şu, şu göt kısmında ayrı bir şey oluyor yani. Normal göt böyle ya. Onların götte bak şöyle yapayım. Onların götte şurada ekstra bir çıkıntı oluyor yani. Artık ne bir daire gibi bir şey yani. Ekstra bir daire çıkıyor orada, anladın mı? Orada farklı bir bunun araştırılması lazım kardeşim. Bunun araştırılması lazım. Yaşlı, belli bir yaş üstü şu eteği giyen kaynaların götündeki o çıkıklık neden oluşuyor? Bunun araştırılması lazım. Yıllardır bunun tespitini bekliyorum. Yıllardır beklediğim tespit bu. Yemin ediyorum. Harbiden bak dikkat edin. Şu eteği giyen, bu köylü eteğini giyen belli yaş üstü kadınlarda o göt otomatik olarak o bölgede bir şişme oluşuyor. Nedendir bilmem. Kendini full sövecek ya.
Hemen bir fotoğraf.
Allah Allah. Allah Allah. Ya baktın zaman ne güzel gencecik bir çift. Burada da hayattan bez- bezmiş bir baba. Kocasını hayattan bezdirmiş bir kadın profili görüyorum şu an. Ben gördüğüm zaman ön yargıyla şu an böyle bakıyorum, tamam mı? Gördüm bu. Çalışmaktan ebesi şey olmuş bir adam görüyorum. Onun enerjisini sömürmüş bir güldane görüyorum. Tamam mı? Ondan sonra bir de böyle görüyorum. <clears throat> Ama şimdi Cuma'yı bir incelemek lazım. Bu bebe acaba gerçekten kızın böyle işte psikolojik problemleri olduğunu bilip de aileyi çökertmek için mi girmiş acaba? Maraş çetesinden olabilir.
Vallahi görüntüden anlatılacak bir şey yok.
Ben anlatayım da.
Ben size başka bir soru soracağım.
Şunlara baksana, utandım amına koyayım. Ne o? Aa bu işte bu bu. Ya oğlum bir dur ya.
Reziller. Utanmaz arlanmazlar.
E, bir, bir video daha varmış şakalaşma gibi.
Dur dur oğlum bunlar. Ya. Nasıl bir şey yok oğlum? Bu ne oğlum? Şimdi bunların ahlakını Netflix mi bozdu kardeşim? Bana bunu açıklayın ya. Bunların ahlakı nerede bozuldu? Bunların ahlakı nerede bozuldu ya? Yok Netflix ahlakımızı bozuyor falan. Yüzde yüz öyle diyordur bu kadın. Kim bozdu babacım bu kadının ahlakını? Çocuğun telefonu bir açıyorlarmış full Netflix. <laughs> Netflix derken şaka yapıyoruz bu arada. Yani markayla alakalı bir şey yok. Hani orada bir ee, şaka var. Tabii ki de gerçek olmadığını biliyoruz. Mert abi bakar mısın, anlatayım olayı. Kardeş akraban falansa reddet bunları amına koyayım. Öyle bir yazmışsın ki bilir kişi gibi ne olayı anlatacaksın? Sen kimsin? Shape. Yeni abone olmuşsun. Abi eşi çoban. Yayla dediği de bizim orada dağlar, Toroslar işte. Hemen eve gelemez. Adam dağda koyun gidiyor para kazanmak için. Adam çoban amına koyayım. Gidiyor o sıra yapmış. Karda diyor ki gitmeseydi o da yaylaya diyor. Iiii. Sen demek ki o bölgede yaşıyorsun. Harbiden tanıyor. Öyle yazmış bak Mert abi. Eşi çoban abi. Yayla dediği de bizim oralarda dağlar. Toroslar işte. Hemen eve gelemez adam. Dağda koyun gidiyor para kazanmak için. Gelmiş abi adam çoban amına koyayım gidiyor o sıra yapmış, karı da diyor ki gitmeseydi o da yaylaya diyor. Iiii. Esra Erol da A T V. Bir dakika hemen girelim babacım. Hemen girelim. Hemen bir dakika bak çabuk hemen giriyorum arkadaşlar, sakin. Hemen şu bizim neresiymiş? Esra Erol'da A T V. Herhalde şuradan başlıyor. Dur bakayım. Aha.
Gelinimiz Güldane kızı Dilan'ın iş arasından kaçtı.
Annem nişanlımla kaçtı dedi. Duyanların ağzı açık kaldı.
O oğlan senin kızınla evlenecekti. Sen kızına damat bulmamışsın da sen kendine koca bulmuşsun. Eşini bıraktın, kızlarını bıraktın, oğlunu bıraktın. Hiç mi vicdanın sızlamadı senin he? Şu kızlarına gör bir göz damlasına
Survivor reklamı gibi çekiyorlar ya bir de diyor. <laughs> Harbi bu editi kim yapıyor oğlum? Survivor en büyük eleme gününün fragmanı gibi.
Değer mi gittiğin kişi?
yirmi bir yaşındaki Dilek'in nişanlısı Cuma, annesi Güldane ile birlikte kaçtı.
Bu ne? <laughs> Ya bir siktirin gidin oğlum. <laughs>
Nasıl ihanet ettin sen? Bu kadar mı vicdansızsın?
Cuma ve Güldane'nin dikkat çeken samimiyeti bu kaçışın sinyalleri miydi?
Kızımı arıyordu. Bir iki dakika konuşuyordu. Ondan sonra anneni ver diyormuş. Dört beş saat konuşuyordu.
Oha oğlum. Bak ciddi söylüyorum, bunların harbiden. Bu nedir oğlum, ahlak harbi yani. Bunların baba yanması falan lazım ya. Cehennemden çıkamaz abi bunlar. Bunların bu hayatta da gün yüzü görmemesi lazım. Bunların hapisten çıkmaması lazım. Bu ne oğlum ya?
Ben anladıydım.
Aynı anda hem annesinin hem nişanlısının ihanetine uğrayan Dilek'in şaşırtıcı hikayesi.
O benim oğlum diyordun. Kızına bunu nasıl yaptın sen?
İlaç deneyleri. Harbiden hep aynısını söylüyor mu Kordi? Hep aynısını söylüyoruz. Bu adamın hapis mapis değil babacığım. Bu çocuğu alacaklar. Çok mu şey istiyor? Bunu ilaç deneylerine bir çakacaklar deneylere. Bu bebe ölene kadar deneylerde kullanacaklar bu çocuğu ya. Aa dur, Şeyip yine yazmış. Ne yazmış? Develi dediği de ilçe. Köyden kırk elli kilometre gidip eve gidiyorlar ve bu adamın çobanlık yaptığı dağlar Ankara'da patlama olduğunda bir veteriner öldürülmüştü. Onu öldüren teröristler o dağlarda barınmış. Yani adamın yaptığını çoğu kişi yapmaz. Sıkıntılı yerler. Bu adamın çıldırması çokça haklı. Ha, adam bir de terörün olduğu bir ortamda ailesine bakabilmek için çobanlık yapıyor o dağda. Ay adaletini sikeyim dünyala. Bunların yatacak yeri yok la.
Bunu babana söylersen...
Allah Allah.
Arayıp
Şu mu?
E, bir, bir video daha varmış şakalaşma gibi olan, şaka diyemeyeceğimiz.
Ya bana devam git.
Macunu yedi, dans etti.
Sen mi çekiyorsun Dilekçi?
Yok, kardeşim çekiyordu.
Emrah'ı arayayım söyleyeyim mi? Emrah'a ben beş tane çeyrek gönderdim.
Sen kendine
Hala paranın muhabbetini yapıyorlar bir de ya. Allah Allah. Emrah'a gönderdim, ona gönderdim, buna gönderdim diyor ya.
Allah'ım beni kör et, kör! Allah'ım beni kör et, kör! Beni kör et! Allah'ım beni kör et! Beni kör et! Allah'ım beni kör et, kör! Allah'ım beni kör et, kör! Beni kör et!
Mert abi iyi yayınlar. Bu Reddit sayfasına normal meme atsak olur mu? Insta Reels falan. Ya öyle, ya alakalı şeyleri ay- uyarlamak lazım. Mesela atıyorum bu olay mesela yayında izledik ya. Mesela bu olay hakkında bir meme atabilirsin. Anladın mı? Yazı yazıp mesela uyduruyorum. Cuma ve Gülden iki tane maymun şakalaşıyor falan, anladın mı hani? Anlatabilmişimdir yani. Bizim hepimizin, izleyicilerin, benim, buradaki herkesin bu tayfanın hakim olduğu bir konu üzerine paylaşım yapabilirsin. Olay o yani. Hepimizin anlayacağı ve güleceği şeyler. Reddit aynen. Şurayı tekrar kullanmaya başlıyoruz. Atmak isteyenler atar işte burayı. Ee, iki üç güne falan inceleriz. Bakarız hep beraber ya. Lavuk şöyle takılıyor amına koyayım. Ne o? Yeni gelenler varsa şakayı hemen açıyorum arkadaşlar. Yeni gelenlere de şakayı gösterelim. Nasıl bir şaka yapılmış. Nerede bakalım şaka? Şakalar bunlarmış. Gayet samimi şakalar. Evet bu da ne yapılıyorsa burada artık. Burası da bir şaka.
E, bir, bir video daha varmış şakalaşma türden.
Kaynana praktik kordi. <laughs> Kayropraktik.
Ya bana devam git. Yoruldum.
Mevzu.
Canlı yayında söyledi. Aynı zamanda e, gidip kendisi
<laughs> Bakışa bak, yarra yediğini anlamış mı? <laughs> Aha şimdi hayat. Peki o ne oluyormuş? Herkes öyle diyordu. Hamileymiş.
İçerisinde diğer daha küçük olan çocuğa yönelecek, yönelecek olan.
Adam karısı kız anası tutuklandı diye alkışlıyor. Ne kadar acı bir durum. Abi çok acı bir çok abla mıydı? Bu abla çok seviniyor da hiç sevinilecek bir şey değil ya. Yıkıldı oğlum tüm aile. Şimdi bu adam bu kıza konuşmuşluk yok ama yatılıydı. Kardeşiyle sürekli kaçmaya çalışırdı. Çift dikiş, okuldan kaç, askerden kaç. İçeri girdi amına kodum çekirgesi. <laughs> Bak hayalimden okumuyorum bunları, gelmiş bak. Sergio diye bir arkadaş yazmış. <laughs> Sonra ne olacak baba şimdi? Geçin bu işleri falan. Bunlar zaten ahlaksız. Bunlara fazla takılmamak lazım. Cezasını çekecekler. Şimdi bu çocuk Esra ablası demeden duyamayacağım da bence buradaki sizin de yanlışınız bu arkadaşın yüzünün gösterilmemesi gerekiyordu. Ne olursa olsun bu şahıs e, engelli bir şahıs ve zihinsel engelli bir şahıs. Bence bu kızın hiç bu kızın artık bir şekilde devlet mi sahiplenecek artık, nasıl işliyor o süreç bilmiyorum ama bu kıza sahip çıkılması lazım babacım. Ne olursa olsun başıboş kaldığı sürece her türlü suistimal edilebilir. Her türlü yanlış hareket yapılabilir. Ee, bir şekilde sahip çıkılır. Lan o ne? Yeni mevzu.
Başka birini bulamadım mı Mustafa? Başka bir kız bulamadın mı? Neyi eksik ki Mustafa babanın karısını aldın? Allah belanızı versin.
Doğru söylüyor.
Nasıl yaptı bunu Mustafa?
Oğlun af dilese, pişman oldum dese affeder misin?
Ablam affedemem. Bu şahıs ona böyle bir şeyi
Bunlar ahlak. Bunları izlemem ben daha. Bu ne oğlum ya? Bu nedir kardeşim ya? Bu nasıl bir ahlak çürümesi demiyordum ha. Mesela ne o kıyma mevzusunu izledik. Kıyma mevzusu falan niye izledik abi? Çok saçma bir mevzu yani. Çok alengirli ve çözülemedi de. Mevzunun ne olduğu belli değil. Herkes kimlik değiştirmiş. Büyük bir çete var. Anladın mı? E diğer türlü işte o büyü mevzusunu izledik. O da çok ilginç. Farklı farklı Big Boss'un mevzusu. elli tane olay var falan ama bunlar... Bu ne kardeşim ya? Allah Allah. Çürümüşler babacım. Harbi çok feci bir çürüme var yani. Bu normal değil ya. Ya bir de Jigola vardı, onu da hatırlıyorum. <laughs> Turşucu, turşucu. Onu da hatırladım. Kıyma mevzusu ne chat? Kıyma mevzusu şöyle. Maraş'ta bir mevzu yaşanıyor. YouTube'da vardır. YouTube'da paylaşmışlardır diye düşünüyorum. Sonra telif yiyip kaldırdılar falan. Çok izlenen vardı bir tane de. Şu anda ne durumda bilmiyorum. Ee, Maraş'ta bir mevzu var. Maraş'ın güzeli lakaplı bir kadın.
Bunlar bir çeteymiş ve bir kişinin, çok zengin bir kişiyi öldürüp kıyma makinesiyle çekip lahmacun yapıp tüm Maraş'a falan dağıtmışlar söylenti üzerine. Ama olayın detaylarına falan girildiği zaman çok ilginç, saçma sapan şeyler çıkıyor olayın içinden. Yani herkes yalan söylüyor ve olayın hiçbir şekilde gerçeklik kısmına ulaşılamıyor. Deprem de yaşandığı için tüm kanıtlar kaybolmuş. Kanıt da yok. Ya işin içinde her şey var. Ceviz hırsızlığı, ne bileyim ondan sonra aldatma, sürekli farklı kişilerin aile yapısını bozmaya çalışma, kimlik değiştirme, her şey her şey var. Palu ailesini izlesek mi? Palu ailesini abi yanlış değilsem özetini izlemiştik biz çok eskiden ya. Cuma'yı ortaokuldan tanırım. Abi adam dal yarrağa benzemiyor mu? <laughs> Şey diyor Cuma'yı. <laughs> İşte ülkemizdeki insanların insanlık dışı hareketlerini yine gördük. Alışkınız zaten. Daha niceler var. Böyle ahlaksız şeyler yapıp dışarıda dolaşıyor. Adalet yok diyen çocukları tutuklamak sizce bu sorunu çözecek? Adalet dediğin şey sadece bir sözcükten ibaret. Ahmet yazmış. Abi ben de tanıyorum bu şerefsizi. İnşaatta çalışırken de hep ustanın elinden tutarak mala vuruyordu. Turan abiye çok üzüldüm. Allah yardımcısı olsun. Vallahi işte arkadaşlar. Çürüyoruz. İşin sonunda çok yani gülüyoruz ediyoruz falan ama çok ciddi bir ahlaki çürümenin içindeyiz. Yani bu baktığımız olaylara biz bakıp gülüyoruz ediyoruz ya da işte laflarımızı ediyoruz, sinirleniyoruz, bağırıyoruz, çağırıyoruz ama işin sonunda baktığın zaman çok ciddi bir toplumsal toplumsal bir çürüme var.
Tutuklanmasına.
Çok ciddi. Ve bu e, yılların vermiş olduğu, yılların getirdiği bir şey ve böyle de bir senede çözülebilecek bir şey, iki senede çözülebilecek bir şey değil. Bunun için tüm toplumun buna odaklanması gerekiyor. Özellikle de devletin buna odaklanması gerekiyor. Çünkü yani ahlak bir toplumun temeli. Yani ahlak çürüdüğü zaman sen o insanı dinle de kurtaramazsın. O insanı ne bileyim eğitimle de kurtaramazsın. Yani hiçbir şekilde kurtaramazsın. Bunun yavaş yavaş ilerlemesi gerekiyor ve buna odaklanılması gerekiyor. İlk başta zaten eğitimle başlaması gerekiyor. Çok uzun bir süreç. Eğitim, ondan sonra işte ne bileyim ekonomi, böyle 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 işte ondan sonra adalet, cezalar. Ya en basitinden izlediğimiz bir e, Zafer hocamız var. Motor e, kazaları, işte ne bileyim yanlış yapılan motorcuların hareketleri izliyoruz. Orada bile ahlak çürümesini görüyorsun. Adam ne ışıkta durur, ne kurallara saygı duyar, ne adam bak karşıdan karşıya yaya şeyinden gidiyor. Üst geçit tamam. Üst geçitte adam motorla çıkıyor. Normalde yayaların çıkması gereken. Adam sırf kendi e, çıkarını olduğu için, zamandan kazanacağı için adam motorla üst geçide çıkıyor. Oradan iniyor, tekrar yoluna devam ediyor. Yani burada bu toplumsal çürümenin de hepsini işte böyle zincir gibi düşün babacığım. Zincir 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 işte eğitim, adalet, cezaların uygulanması, işte ne bileyim ekonomi, o bu şu falan filan derken bunlar hepsi böyle teker teker kırıla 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 tık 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 tık. Zaten biri koptuğu zaman o zincir iyice dağılıyor ama hepsi koptuğu zaman işte ahlak sıfır. Ahlak çürümesi, toplumsal çürüme dediğimiz şeye geliyoruz. Her bir yerden çürüyoruz gidiyoruz. Ya en basitten abi yangın olayları ya. Yangın olaylarını sonradan takip edip gördünüz mü? Bolu'da olandan bahsediyorum. Neler neler yaşanmış oğlum. O otelin sahipleri yangın çıktığı zaman ilk başta hani normalde kendilerini çıkardılar sanıyoruz ya. Öyle bir şey de değilmiş. Zaten adamlar e, bu yangının çıktığı andan oradaki öncelikli müşterilerine baba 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 öncelikli müşterilerine söylemişler, onları çıkarmışlar. V I P müşteri miymiş artık neymiş? Tamam, onları çıkarmışlar. Ondan sonra diğer kişiler de orada mahsur kalmışlar. Yani burada işte görüyorsun toplumsal çürümenin, ahlak bozukluğunun etkilerini. Abi ya düşünsene şu an arkadaşlar otele gitmeye ben mesela otele giderken artık insanlar neye bakardı? Ya güzel otel mi, iyi otel mi, odası nasıl diye bakıyordu. Şu an insanlar otele giderken hatta gitmeyi bile hani sorgulayabiliriz. Giden adam bile artık şunu düşünmeye başlıyor. Ya ulan acaba işte yangın sistemi çalışıyor mu? Alarmları var mı? Yangın merdiveni var mı? Hani geldiğimiz noktalara bakın. Bir, bir vatandaşın bunları düşünmemesi gerekiyor. Acı ya. İşte buradan da yine aynı. Her fark ettiniz mi? Her toplumsal olayda, her baktığımız olayda hep aynı noktaya geliyoruz. Aynı noktaya hep geliyoruz, oturuyoruz. Denetlemeyle alakalı sıkıntı. Ya en basitten abi bak yine konu konuyu açıyor. Ya bu zehirlenme olayını gördünüz mü sonrasında? Zehirlenme olayının sonrasında e, o neredeydi? Kocaeli'nde bir tane tavukçu vardı ya adam. yedi yüz kişiyi zehirledi. O olaydan sonra gidin bir baksaydınız. Ben, ben az çok baktım. Biraz karşıma da çıktı. Abicim ya bunu kaç tane restoran yapıyormuş? Bak kaç tane restoran. Bak yani oraya elini atıyorsun oradan geliyor. Oraya elini atıyorsun oradan geliyor. Yani nereden baksan beş yüz tane tavuk dönercisi varsa ya en az iki yüzü bunu yapıyormuş. Ortaya bu çıktı ya.
Olay ne ki? Pişmiş tavuk, zaten bir sürü olay var da, pişmiş tavuğun üstüne çiğ tavuğu ekliyorlar. Tamam mı? Bunu yaparken adam hiç düşünmüyor. Zehirler mi insanları? Oradan işte o salmonella aşağıya mı geçer? Olur mu abi, pişmiş şeyin üzerine çiğ şey eklenir mi? Ondaki tüm virüs ona geçecek. İğrenç ya. Ya onun dışında şeyi gördük. Ee, tavuk bozuluyor. Bozulan tavuğu adam kokuyormuş ya. Bozulan tavuğu satacakmış beyefendi. Bozulan tavuğu müşteriler anlamasın diye çamaşır suyuna yatırıyormuş. Çamaşır suyuna onu buladıktan sonra öyle pişirip satıyormuş kokmuyor diye. Mevzuya bak. Ya en basitinden ya, bunların hepsini geçtim ya abi. Yıllardır herkes buna şahittir. Hep de konuşuruz. Ya işte restoranlarda mayonezleri ne yapıyorlar? Kalitesiz mayonez alıyor. Bir kere kaliteli mayonez alıyor. Kaliteli mayonezin kapağını açıyor. Kalitesiz mayonezi kaliteli mayonezin içine dolduruyor. Ya bu bile aslında baktığın zaman çok korkunç, iğrenç bir şey. Bu adamların direkt restoranlarının kapatılması, bu adamların direkt ceza yemesi lazım ya. Bu yapılabilir bir şey mi ya? Pislik döner zevkimizi bitirdiler. Yok baba, ben daha yemem. Ben söylüyorum, ben yemem. Dışarıdan da yemek yiyeceksem seçmece yerim. Anladım, çok bildiğim ettiğim bir yer varsa gider yerim. Öyle rastgele bir restorandan yemek isteme devri benim için kapandı. Ben yemem babacım. Yemem abi. Adam nedir necidir? Doğru düzgün bir yerde mi yemek yapıyordur? Üstüne çiğ mi ekliyordur? Ne yapıyordur? Evde yeme dönemine geçeceğiz babacım. Abi bugün bizim bilgisayar hocamız bize bu konuyla alakalı bir şey anlattı. Adam dönerciymiş ve tavuk döneri de sütle yapıyormuş. O sütü banyoda saklıyormuş ve o sütle duş alıyormuş. Ve o duş aldığı süt ile de tavuğu yapıyormuş. Ne diyorsun la sen? Iiii. Gerçek mi bu ya? Şempiliç'in haberini görmedim. Öldürücü virüs varmış. Annemin köftesi adındaki paketlerde ülkedeki tüm paketleri topladı. He, onu da gördüm. Onu da duyduk. Hepsini geri toplamışlar etmişler. Hamburger yapıyorum evde. Kıyma alıyorum. Çok daha karlı ve lezzetli oluyor. Ne yediğimi biliyorum. Tabii ya. Daha bugün yedim. Valla ben size söyleyeyim arkadaşlar. Tabii ki de herkesin kendi seçimi. Ama bence dikkat edin abi. Dikkat edin baba. Ya bugün o insanlar olan yarın sana da olur.
La topladın oldu. Hepsi BİM rafında indirimli şekilde satılıyor. Hadi la. Ciddi misiniz? Satılıyor mu? Bence göz göre göre de virüslüleri satmıyorlardır arkadaşlar. O giden ürünler gidiyordur. Virüssüz olduğu kanaatine getirilen ürünler indirimli bir şekilde hani artık adı çıktı diye satılıyordur. <laughs> Değil mi yani, öyledir. Yok artık. Virüslü ürünü satamaz, yapmayın lan. O kadar da değil hocam. <laughs> Kim güvenip alır ki? Ben almam. Ama muhtemelen benim dediğim şeydir yani. Muhtemelen şudur bak, ben kendim söyleyeyim. Mantığıma uyan şey şudur. Yani o giden ürünlerin artık adı çıktı ya. O ürün gidiyor. O virüssüz olanlar ortaya çıkıyor. Diyorlar ki ya bunları artık satamayız. Kim alır? O da diyor ki ben alırım, ucuza satarım. Ucuza alıyor, satıyor. Kim alıyor? Zorunda olan insanlar alıyor arkadaşlar. Kim alacak? Zorunda olan insan alıyor yani. Kim alacak? Bu ne lan? Bu tamamlıyor mu? Tamamlıyor. Çıkardım.